Herkese merhabalar. İsmim Arif Sırmacıoğlu. Bugünkü videomuzda mali mühre PIN nasıl alınır onu anlatacağım. Videoya başlamadan önce videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana bu süreçte destek olabilirsiniz. İyi seyirler dilerim. Tarayıcımıza giriş yaptıktan sonra arama kısmına mali mühür PIN yazarak ilgili sayfaya giriş yapıyoruz. Bu sayfaya giriş yaptıktan sonra sağ üstte bulunan online işlemler sekmesine tıklıyoruz. Eskiden buraya direkt e-devletimiz ile giriş yapabiliyorduk ama şu anda bu sistemi kaldırdılar. Sadece elektronik imzayla ve banka uygulaması aracılığıyla giriş yapabiliyoruz. Açılan ekranda giriş düğmesine tıklıyoruz ve bizi giriş sayfasına yönlendiriyor. Burada e-imza ve e-devlet uygulaması var. E-Devlet'e tıklıyoruz. E-Devlet kapısına git diyoruz. Eğer e-imzanız varsa e-imza ile de giriş yapmayı deneyebilirsiniz. E-imza bazen çalışmayabiliyor. En kısa yol banka aracılığıyla girmek. Buradan kullandığımız bankayı seçiyoruz. Ardından bilgilerimizi giriyoruz. Evet, onay işlemlerimizi tamamladık. Bunun ardından ekranda bulunan mali mühür işlemlerine giriş yapıyoruz. Burada alt kısımda bulunan diğer mali mühür işlemleri sekmesine giriyoruz. Ardından vergi kimlik numaramızı giriyoruz. Vergi kimlik numaramızı girdikten sonra mali mührü alırken oluşturduğumuz güvenlik sözcüğünü giriyoruz. Bilgilerimizi girdikten sonra devam tuşuna tıklıyoruz. Ardından sistemde kayıtlı olan telefona bir doğrulama kodu gidiyor. Evet, gelen şifremizi ilgili kısma yazdıktan sonra onay diyoruz. Onayladıktan sonra sağ kısımda bulunan pin oluşturma ve kilit çözme sekmesine giriyoruz. Evet, bu ekrana girdikten sonra önce şu üstte bulunan programı indiriyoruz. Ardından altta bulunan kodu kopyalıyoruz. İndirdiğimiz programı açarak Continue deyip doğrulama kodunu ilgili yere yapıştırıyoruz. Ardından kart seçiniz bölümünden taktığımız mali mührü görüyoruz. PIN kodumuzu oluşturup PIN kodunu değiştir düğmesine basıyoruz. Tekrar bir doğrulama kodu gidecek telefona. Bu kodu yazdıktan sonra şifre işlemimiz tamamlanmış olacak.
Evet, PIN oluşturma işlemimiz başarıyla tamamlandı. PIN'imizi oluşturduktan sonra kontrol etmek için bilgisayarımızda mutlaka yüklemiş olduğumuz AKİS uygulamasına giriyoruz. AKİS uygulamasına girdikten sonra kartımız burada gözüküyor. Şuradan giriş yap diyoruz ve PIN kodumuzu girip kartımızın aktif olup olmadığını görüyoruz. Kartımız şu anda aktif, kullanılabilir. Bu aşamadan sonra her türlü elektronik fatura, e-defter işlemlerinizi bu mali mühür ile yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür eder. İyi çalışmalar dilerim.